Evet, ben Apçağa Köyü Muhtarı Ahmet Akyavuz. Evet, e, Apçağa Köyü bildiğiniz gibi Türkiye'nin on köyünden yedinci köyü, turistik bir köy. Mimari dokusuyla gelen giden yazın, kışın turlar çok oluyor bu köye. Biz de o amaçlı köyümüzü daha güzel şekillere getirmek, daha güzel, daha çok turist çekmek için bu güzellikleri yapıyoruz. Yukarıda nasip olursa baharda inşallah bir tane yöresel ürünler, şarküteri, bir de restoran şeklinde ızgara dükkanı düşünüyoruz köye. İnşallah o da bir ay sonra faaliyete geçecek. Köyümüzü güzelleştirmek amacıyla köyümüzün girişinden yukarıya doğru mani yolu yapıyoruz. Köyümüzün ahşap yapısını bozmadan güzel bir görünüm sağlayan bir şekilde katkılarından dolayı başta derneğimize, katkıları geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu arada Arda'ya da çok teşekkür ederim buraya gelip çekim yaptığı için. Sağ olun.
Orada bir lamba koydum.
He, lamba koyacağım. Vallahi iyi oldu ha. Hemen öyle.